Saygıdeğer komutanlarımız, er, erbay, uzman çavuşlarımız, öncelikle hepinizi Ramazan Bayramı arifesinde en kalbi duygularla selamlıyorum. Ve şu anda bulunduğunuz yerlerin ne kadar önemli olduğunu özellikle biliyorum. Ve orada verdiğiniz bu mücadele sebebiyle de sizleri tebrik ediyorum. Tabii buralarda birçok şehitlerimiz oldu. Mekanları cennet olsun inşallah.
Amin.
Yaralılarımız oldu. Rabbim şifalar versin. Sürdürdüğünüz bu mücadele sebebiyle şahsım, milletim adına sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Ve zafere artık bir an kaldı, bir nebze kaldı. Ve bu zaferi inşallah beraberce, inanıyorum ki şu anda kabirlerinde uyuyan şehitlerimizin rahat uyuması için gerçekleştirmiş bulunuyorsunuz. Çünkü onların ardından sizlerin verdiğiniz bu mücadele özellikle şehitlerimizi rahat kılmıştır. Tekrar ben Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ailelerinizle birlikte sizlere mutluluklar diliyorum. Yaralılarımıza da şifalar temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, bütün arkadaşlarımız Başkomutanımızın bayramını tebrik ediyorlar. Hürmetlerini, saygılarını iletiyorlar. Ailece nice bayramlara Allah başımızdan eksik etmesin diyorlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de kendilerine aynı şekilde ailece mutluluklar diliyorum.
Hürmet ediyoruz efendim. Hayırlı bayramlar. Sağ olun.